Cümleten selamünaleyküm. Burası bizim abimizin, aynı zamanda akrabamın uçum kümesi. Geçen seneden yavruluğunda uçmuş. Şu anda yumurta yavru gören, ekeliğine kalkan kuşlarımız. Bunlar da bizim damızlıklarımız. Burası da esas damızlık kümesimiz. Bunlar da bunlar da bu senenin yavruları. Bunlar tek damar hepsi. Kimsenin kuşu bu kümese girmez. Kimsenin de kuşu bu kümesten kolay kolay kuş alamaz. Ancak hatıra gönüle sevdikleri saydıkları kişilere verirler. Bunlar da dişilerimiz. Damızlık dişilerimiz ayrı duruyor. Alacağımızı aldık. Allah nasip ederse bu sene göreceğiz göreceklerimizi de. Ankara'da tanırlar bilirler. Namı diğer otelciler diye geçerler. Abilerim. Bunlar da yine damızlıklarımız. Eşte olan kuşlarımız. Bunların hepsi tek soy. Hiç arada başka kuş yok.
Sonuçta bir erkek iki dişiden çıkmaz. Veya dişini bozmam.
Ya çekiyorum işte. Yeğenim.
Erkekte dumanlı takmaz orada var. En alttaki var.
Bunlar da yine damızlıklarımız.
Burada gösterdiğim gibi yavruluğunda uçmuş, yavruluğunda uçmuş, oynamış, ekeliğinde baktığımız kuşlar.
Anası bu. Ana beyaz.
Şuradaki de büyük ebe dişi.
O beyaz.
Beyaz ebe dişimizi göstereyim ben size. Allah izin verirse iki sene daha, üç sene daha yavru yumurta verirse ne mutlu bize. Fitillidir büyük ebe dişilerimiz.
Da o salmanın en altında da dede takkal dedeleri var. Yani kuşların bütün erkeği o.
Evet.
Gir bak içeri.
Onu da gösterelim mi?
İstiyorsan çekeceğim dedin işte.
Karşıdaki dede diyoruz.
O dede. Altındaki onun torunu.
Evet.
Kuşların bütün kuşlar o dededen çıkıp erkek tarafı o. Dişinin biri de bu, biri de o beyaz diş bak. Biri de bu.
Evet.
Bu. Bütün bu kuşlar hepsi onlardan çıkıyor.
İki dişi bir erkekten hepsi.
Hı hı. Mesela o dedenin de gel.
Ankara'da Ankara'da birçok Ankara'da birçok abiler tanır.
Gel gel.
Namı diğer otelciler diye geçerler. Kimseyle de işi olmaz.
Sefanımı Bak ebe, ebe dişi de bu. O duman takkalığında.
Bıyıklı, dumanlı, benekli.
Takkalının ebesi de o. Bu şimdi tek tük yumurtluyor.
Herkese teşekkür ederim. Kümeslerimizden bir kısmını da gösterdik. Burası benim abimin kümesi. Otelciler diyebilirler.
Bu kümes otuz tane Engin.
İleride de yine şey var. E, süs kuşlarımız var. Onlardan da yine çekeyim. Bu bahçe normalde yirmi dönüm bir bahçe. Gaz, ördek, tavuk. Aklınıza ne geliyorsa her şey var işte. Damızlık kuşlarımız da burada. Bunlar da köpeklerimiz. Hop. Herkese teşekkür ederim. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. İnşallah kuşumuz havada da gerçi yağmur sepiştirmeye başladı. Çekemedik.
Gidersin yani.
Girerse bir iki videoda çektiğim zaman atarım Allah izin verirse arkasına inşallah.
Geliyor.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Kuşumuz da havada.